72 millete bir nazar ile bakmak. 72 millet kavramı Alevilikte vardır. Başka bir inançta yoktur. Yani biri Yahudi sever, öbürü Yahudi'ye düşmandır. Biri işte Alman üstün Alman ırkı der, öbürü üstün Fransız ırkı der. <clears throat> Cezayirliği aşağılar, öbürü biz Amerikalıyız der, Kızılderiliği aşağılar. Efendim emperyal sömürgeciler Afrika'ya gider, kara derililer, siyah derililer diyerek onları renginden dolayı aşağılar. Aleviliği bütün bunlardan ayıran en temel, en karakteristik özellik Hünkar Bektaş Veli'nin şu sözünde saklıdır. 72 millete bir nazar ile bakınız. 1. 2. Dili, dini, ırkı, rengi, cinsi ne olursa olsun iyiler iyidir. Sözdeki muhteşemliğe bakar mısınız? İyiler iyidir. Peki hangi iyiler? Ya hangi renkten olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun, hangi cinsten olursa olsun, yani cinsiyet sorgulaması yok, renk sorgulaması yok, çekik gözlüymüş, siyah deriliymiş, kızıl deriliymiş, öyle bir problem yok. İnsanı sadece insan olduğu için anlayan, insan olduğu için ona dergahın kapılarını arkasına kadar açan bir inançtan bahsediyorum. 72 millete bir gözle bakmak aynı zamanda Aleviliğin ne kadar büyük bir hümanist düşünceye sahip olduğunun en temel göstergesidir. 72 millete bir nazar ile bakmak, Aleviliğin daha sonra bir takım sol literatürlere girmiş olan enternasyonalist anlayışının kitabını yazmak demektir. Aslında köşe taşlarını Alevilik döşemiştir. Evet, enternasyonalizm bir üstün ırka inanmayan, hiç kimsenin kimseden üstün olmadığını savunan, bütün dünya halklarının, insanlarının hangi renkten, hangi milletten, hangi cinsten olursa olsun eşit olduğunu, eşit olması gerektiğini savunan modern terminolojiye göre tanımlanmış bir tanımdır enternasyonalizm. Alevilik tamı tamına ama tamı tamına böyle %100 enternasyonalisttir. Aynı zamanda Alevilik %100 hümanisttir. Bugün Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde ne yazıyorsa daha da fazlası Alevilikte vardır. Daha da fazlası Alevilikte vardır. Yani İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi Alevilik felsefesinin yanında daha geride kalır. Sınıfta kalır. Kötü değildir. Ama bizim felsefemiz o kadar yüce, o kadar geniş, o kadar büyük, o kadar hacimlidir ki İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi modern, eşitlikçi, adaletli, efendim dünya insanlarına gerçekten güzel bir anlayış sunmasına rağmen bizim felsefemizin yanında çok daha geride kalır. Peki bunun uygulamasını yapmış mıdır hünkâr? Bakın onu da konuşalım. Hani 72 millete bir nazarla bakmış mıyız biz gerçekten? Evet, bakmışız. İşaretini nerede göreceğiz bunun? Dergahta görüyoruz. Bakın <clears throat> Arap Alevi var. Kürt Alevi var. Türk Alevi var. Acem Alevi var. Türkmen Alevi var. Arnavut Alevi var. Ermeni Alevi var. Makedon Alevi var. Roman Alevi var. Abdal Alevi var. Çingene Alevi var. Onlar hiç bizim yanımızda Çingene olduğu için rahatsızlık duymuyorlar. Biz de onların Çingeneliğinden rahatsızlık duymuyoruz. Abdallardan biz hiç rahatsız olmayız. Biz onları can gözüyle görürüz. Ben giderim onların yanına, Zeytinköy'e giderim, aşağıda Yuvalı köyüne giderim, Finike'nin Kafi Babası'nda her yerde karşılaştığım abdallar pirim diye sarılırlar. Ben de onlara aynı şekilde sarılırım. Hiçbir gocunmam, hiçbir rahatsızlık duymam. Niye? Çünkü benim felsefem bana bunu öğretmiş. Benim felsefem bana bunu vermiş. Benim felsefem bana böyle bakacaksın demiş. İyiler iyidir demiş. Ben bütün o olumsuzluklar içinde iyiyi seçerim sadece. Rengine bakmam, ırkına bakmam, cinsine bakmam, köküne bakmam, soyuna bakmam. Tersinden de konuşalım. 72 millete bir nazarla bakmazsak ne olur? <clears throat> Faşist olur. Tek kelimeyle bunu söylüyorum. 72 millete bir nazarla bakmayan ırkçı olur. Başka milletlerden ya da başka halklardan kendini ya da sevdiği herhangi bir topluluğu daha üstün görmeye başlar. Daha üstün görmeye başlamak faşizmin temel karakteridir. Faşizm üstün ırk teorisine dayanır. O yüzden Hitler üstün Alman ırkını yaratmak için Almanya'da bütün Çingeneleri öldürmüşler, Romanları öldürmüşler. Bütün efendim üstün ırk Alman diyerek Almanların safkan Alman yaratacağım diyerek o insan haraları oluşturmuşlar. Onun dışında kalan bütün etnik kimlikleri veya farklı inanışta ve düşüncede veya etnik yapıda olanları gaz odalarına doldurup yok etmişler. İşte faşizm derken uygulamalı olarak biz bunu görmüşüz zaten.
Aynı faşist anlayışlar ülkemizde de Kahramanmaraş katliamında önümüze çıktılar. Dersim katliamında önümüze çıktılar. Koçgiri katliamında önümüze çıktılar. Ne dediler? Zo diyenleri temizledik, şimdi Lo diyenleri temizleyeceğiz dediler. Lo diyenler kimdi? Kürtlerdi. Zo diyenler kimdi? Ermenilerdi. Ermenileri hallettik, şimdi sıra Kürtlere geldi dediler. Halbuki ya bu ülkede biz kardeşçe yaşayamaz mıyız? Bu ülkede birbirimizle hoşgörüyle bakmak için illa birbirimizi gırtlaklamamız mı gerekiyor? Boğazlamamız mı gerekiyor? Alevilik bütün bunları aştığı için Aleviliği kirletmeye çalışıyorlar. Alevilerin en çok sahiplenmesi gereken nokta Aleviliğin hümanist özüdür, enternasyonalist özüdür ama en fazla da laiklik özüdür. Laikliğe sahip çıkmayan Alevi gerçekten kendisi zaten ölmüştür. Toplumu ölmüştür, inancı da ölmek üzeredir. Onu bir tek toprağa gömmek kalıyor geriye o zaman. Onun için biz şöyle bir cümleyle bunu noktalamış olalım. Bismişah, ya hak ya Hızır. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, mazlumlar abad ola, zalimler berbat ola. Hak erenler yolumuzu yolsuza, arsıza, hırsıza, namussuza, pirsize, ikrarsıza ve nursuza düşürmeye. Yolu sevgiden geçen, yolu kardeşlikten geçen, yolu dostluktan geçen, yolu gerçekten insandan geçen herkesle bizi kardeş eyleye. Irkları, renkleri, kimlikleri, kültürleri saygıyla kucaklayanlardan eyleye. Her daim bizi alnımız ak, başımız dik eyleye. Namerde ve merde muhtaç eylemeye. Çocuklarımızı yobazın şerrinden, zalimin zulmünden koruya. Dil bizden, nefes Pir-i Sani Abdal Musa'dan, Hünkar Bektaş Veli'den ola, gerçek erenlerin demine devranına hü diyorum.